Herkese tekrardan selamlar dostlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir mod tanıtım videosuyla karşınızdayım. Fakat videomuza geçmeden önce bu video hoşunuza giderse alt taraftan videoyu beğenebilir ve sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yandaki bildirimleri açtığınız takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir. İlk yorum yazma şansını siz kazanabilirsiniz dostlar. Ayrıca şu anda katıl butonu özelliğimiz açıldı. Bana daha fazla destek olmak istiyorsanız bu kanala katılabilir ve sizler de ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz dostlar. Ayrıca katıl butonu ile ilgili bilgiye de açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz efendim. Sizlerin de Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını çok sevdiğinizi bildiğim için elimden geldiğince kanalımda birçok mod videosu yayınlıyorum. Umarım modları beğeniyorsunuzdur. Ayrıca benim de çekmemi istediğiniz modlar varsa da bunu da şu anda yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiğince birçok modu çekmeye çalışıyorum. O zaman gelin şimdi ise videomuza geçelim ve modumuzdan bahsedelim. Evet dostlar, başta da görebileceğiniz gibi konumuz güvenlik araçları modu. Peki bu modumuz oyunumuza neler sunuyor? Birazcık da bundan bahsedecek olursak adından da anlaşılabileceği gibi güvenlik araçları. Yani oyunumuza birçok güvenli araç eklemekte. Oyununuzda kullanabileceğiniz kilitlenebilir sandık olsun ve arkadaşlarınıza şaka yapmak istediğiniz zaman tuzak da kurabileceğiniz tuzak bulunmakta. Aslında burada modumuz bize birçok kendimize özel kilitleyebileceğimiz eşyalar sunmakta. Zaten şu anda video içerisinde incelerken de sizlerle beraber modumuzun neler sunduğuna bakacağız dostlar. Şimdi ise modumuzla ilgili birazcık bilgi verecek olursak şu anda modumuz Minecraft'ın 1.17.40 sürümünü desteklemekte. Yani şu anda Minecraft'ın en güncel sürümünde de bu modu oynamak mümkün. Fakat şunu da belirtmekte fayda var. Bazen yorumlarda görüyorum yazıyorsunuz. Şu anda birçok mod Minecraft'ın beta sürümünde çalışıyor mu diye soruyorsunuz. Bunun da kısaca cevabını vermek istiyorum. Şu anda Minecraft P için sunulan birçok mod Minecraft'ın beta sürümünü desteklemiyor dostlar. Bunu da kısaca belirtmek istedim. O zaman gelin şimdi ise bu modu Minecraft'ta kurmaya geçmeden önce bu modu nasıl cihazınıza indirip kurabileceğinize geçelim. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada 5 saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için S dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi S dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. Evet efendim, az önceki videoda da izlediğiniz gibi cihazınıza bu modu indirip kurmak bu şekildeydi. Şimdi ise gelelim bu modu Minecraft'ta kurmaya. Bu modu Minecraft'ta kurabilmek için iki seçeneğimiz bulunmakta. Seçeneklerimizden bahsedecek olursak birinci seçeneğimiz şu: yeni bir dünya oluşturarak kurmak. Yani siz diyorsanız ki ben bu modu mevcut dünyama kurmaktansa tamamen tertemiz bir dünyada oynamak istiyorum diyorsanız da yeni bir dünya oluşturarak da bu modu oynayabilirsiniz. Diğer bir seçeneğimizden bahsedecek olursak Diğer bir seçeneğimiz ise şu: Minecraft'ınızda bulunan mevcut bir dünyanızı kurmak. Yani siz diyorsanız ki ben yeni bir dünya oluşturmaktansa tamamen daha önce oluşturmuş olduğum bir dünyamda oynamak istiyorum diyorsanız da tabii ki de oyununuzda bulunan mevcut bir dünyanızda da bu modu kurarak oynayabilirsiniz. Ben şu anda sizlere hazır bir tanıtım dünyası oluşturduğum için hazır bir tanıtım dünyasını düzenleyerek göstereceğim. Dünya düzenleme bölümüne girdiğimizde burada karşımıza ilk çıkan sekme oyun ayarları olmakta. Tabii ki de sizler burada bulunan dünya adını ve varsayılan oyun modunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz, tamamen size kalmış. Bizim için burada birçok modun çalışabilmesi için en önemli kısım burası. Yani denemeler sekmesi. Peki bu modun çalışabilmesi için burada bulunan hangi seçenekleri açmamız gerekmekte? Ekranda da görmüş olduğunuz gibi burada bulunan tatil oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma ve diğer modifikasyon becerileri seçenekleri olmak üzere burada görmüş olduğunuz bu üç seçeneğin üçünü de açmanız gerekiyor dostlar. Şimdi ise gelelim kurulumuzun ikinci aşaması ve son aşaması olan kısmına. Kurulumuzun ikinci aşaması ve son aşamasına geldik dostlar. Peki burada ne yapıyoruz? Eklentiler sekmesi altında bulunan kaynak paketlerine giriyoruz. Sizler tabii ki de açıklama kısmındaki vermiş olduğum linkten bu modu indirdiğinizde paketlerim kısmında en üstte gözükecektir. Daha sonra ise paketi seçip etkinleştirmeniz yeterli. Aynı şekilde kaynak paketlerinde yaptığımız işlemin aynısını davranış paketleri için de yapmamız gerekmekte. Şimdi ise gelin kurulumuzdan bahsettiğimize göre artık tanıtım dünyamıza geçelim ve modumuzu inceleyelim. Evet dostlar ve şu anda tanıtım dünyamıza geçtik. Bakın burada videonun başında bahsettiğimiz birçok modumuzun bizlere sunmuş olduğu güvenlik araçlarının yapımlarını görebilmek mümkün. Zaten şu anda sizlerle birlikte video içerisinde hem yapımlarımıza hem de araçlarımızın özelliklerine bakacağız dostlar. Fakat araçlarımızı incelemeden önce bu videoyu sona kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten burada modumuz oyunumuza birçok güvenlik aracı eklemekte. Yani kilitlenebilir sandık olsun, kilitlenebilir kapı olsun ve arkadaşlarınıza şaka yapmak istediğiniz zaman kurabileceğiniz tuzak olsun, gerçekten birçok güvenlik aracı sunmakta. Yani artık bu eklenti sayesinde arkadaşlarınızın görmesini istemediğiniz eşyalarınız varsa artık kilitlenebilir sandıkla da bunları gizlemeniz mümkün. Zaten şu anda video içerisinde incelerken de sandıkların nasıl kilitlenebileceğine ve diğer özelliklerine bakacağız dostlar. Şimdi ise ilk önce yapımlarımızdan başlayacak olursak buraya ilk baktığımızda kilitlenebilir kapımızın yapılışını görmek mümkün. Peki bu kilitlenebilir kapıyı nasıl yapıyoruz? Kilitlenebilir kapıyı oluşturmak için ekranda da görebileceğiniz gibi burada bolca demir külçesini kullanıyoruz. Demir külçelerini bu şekilde koyduğumuzda ve son kalan sağ tarafına da normal taş koyduğumuzda bize bu kapıyı veriyor. Ve bu şekilde kapımızı elde edebiliyoruz. Fakat bu yapımı uyguladığımızda normalde bize kapımızı vermesi gerekiyor. Fakat ben de bu yapımı uyguladıktan sonra herhangi bir kapı vermiyor. Büyük ihtimal bu benim cihazımdan kaynaklı bir hata olabilir. Sizlerde böyle bir şey olmayacaktır. Diğer bir yapımıza geçtiğimizde bu ise arkadaşlarınıza kurabileceğiniz tuzağın yapımı. Peki bu tuzağı nasıl oluşturuyoruz? Bu tuzağı yapabilmek için bize burada da ekranda da görebileceğiniz gibi bolca demir parmaklık kullanmamız gerekiyor. Daha sonra ise demir parmaklıkları bu şekilde koyduğumuzda alt kısmına bir tane taş basamak, son kalan üst kısmına da bir tane demir bloğunu yerleştirdiğimizde bize Artık modumuzda bulunan tuzağımızı veriyor dostlar. Diğer bir yapımıza geçtiğimizde bu ise kilitlenebilir sandığı oluşturmak için. Peki kilitlenebilir sandığı nasıl oluşturuyoruz? Kilitlenebilir sandığı elde etmek için burada da görmüş olduğunuz yapımı uygulamamız gerekmekte. Peki burada ne yapıyoruz? Bakın bu şekilde demir külçelerini aynı Minecraft'ta pantolon yaparcasına koyduğumuzda ve son kalan alt kısmına bir tane sandık ve son boşluğa da modumuzda bulunan kilidi koyduğumuzda bize kilitlenebilir sandığımızı veriyor. Zaten şu anda bu kilidin yapımına da bu yapımlardan sonra bakacağız dostlar. Diğer bir aracımıza geçtiğimizde bu ise mayınımız. Yani arkadaşlarınıza böyle tuzak kurmak istiyorsanız artık bu mod sayesinde mayına da sahip olabileceksiniz. Peki bu mayını nasıl üretiyoruz? Bu mayını üretebilmek gayet basit. Burada sadece ne yapıyoruz? 3 tane demir külçesi ve son kalan kısma da barut yerleştirdiğimizde bize modumuzda bulunan mayınımızı veriyor. Evet, bu araçlarımızın şu anda yapımlarına değindik. Fakat az önce de bahsettiğim gibi burada kilitin yapımına bu yapımlardan sonra değineceğimi söylemiştim. Şimdi ise kilitimizin yapılışına bakalım. Modumuzla birlikte sunulan kilidi elde edebilmek için burada da görmüş olduğunuz bu yapımı uygulamamız gerekiyor. Burada sadece ne yapıyoruz? Bir tane altın külçesi ve son kalan üst kısmına ise bir tane demir parçasını yerleştirdiğimizde bize modumuzda bulunan kilidi veriyor dostlar. Evet dostlar, şu anda sizlerle birlikte 5 tane yapımı uyguladık ve bu 5 yapımı uyguladıktan sonra da envanterimde de görmüş olduğunuz gibi kilitlenebilir kapımızı, kilitlenebilir sandığımızı ve diğer araçlarımızı elde edebilmek mümkün. Şimdi ise bu modun asıl özelliğine geçelim. Yani araçlarımızı nasıl kullanabileceğimize özelliklerine bakalım dostlar. Şimdi yapımını göstermiş olduğum kilitlenebilir kapımıza geçtik. Mesela şimdi diyelim benim bir odam var ve kimsenin girmesini istemiyorum. Peki bunu nasıl sağlayacağım? Tabii ki de modumuzla birlikte sunulan kilitlenebilir kapıyı kullanabilirim. Mesela şu anda kilitlemek istediğim bir odaya kapıyı koydum. Peki bu kapıyı nasıl kendime özel mi yapacağım? Yani ben şu anda bu kapıyı kilitlemezsem şu anda herkes açabilir. Yani şu anda tamamen kilitsiz dünyanızda bulunan her oyuncu şu anda bu kapıyı açabilir. Ama siz diyorsanız ki ben hiç kimsenin açmasını istemiyorum ve tamamen bana özel olmasını istiyorum diyorsanız da tabii ki de modumuzla birlikte sunulan ve yapımını göstermiş olduğum kilidi kullanmanız gerekiyor. Kilitle beraber kapımızın üzerine geldiğimizde burada da görmüş olduğunuz gibi evcilleştir butonu çıkmakta. Artık buna bastığımda ne olacak? Bir kilidim eksildi ve artık kapımız kilitlendi. Yani tamamen artık bize özel oldu. Sadece biz açabiliriz ve artık dünyamızda bulunan başka oyuncular hiçbir şekilde bu kapıyı açamazlar dostlar. Tabii ki de bu kapıyı açmak istiyorsak da üzerine bir kere basılı tutmamız yeterli. Şimdi ise bir diğer aracımıza geçtik. Bu ise yapımını göstermiş olduğum tuzağımız. Bu tuzak nasıl çalışıyor? Eğer ki birisi bunun üzerine basarsa bir tane demir parmaklık alanı oluşturacak ve oyuncuyu onun içerisine sıkıştıracak. Yani ben şu anda bu demir parmaklık tuzağına basarsam ne olacak? Etrafıma bir tane demir parmaklık alan oluşturacak ve artık beni orada sıkıştıracak. Yani böyle tuzak kurmak istediğiniz veya şaka yapmak istediğiniz bir arkadaşınız varsa artık bu tuzak sayesinde de arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz. Şimdi ise sizlerin de çok merak ettiğini düşündüğüm kısma geçtik. Yani modumuzda bulunan kilitlenebilir sandığımıza geçtik. Hey sen kilitlenebilir sandığımızın özelliklerine ve kullanımına geçmeden önce bu video hoşuna giderse alt taraftan videoyu beğenebilir ve sen de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsan kanalıma abone olabilirsin. Ayrıca yandaki bildirimleri açtığın takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir. İlk yorum yazma şansını sen kazanabilirsin. O zaman gel fazla uzatmadan modumuzdaki kilitlenebilir sandığımızın özelliklerine ve kullanımına bakalım. Evet dostlar, şu anda sandığımızı yerleştirdik. Tabii ki de aynı şekilde bu sandık işlevine sahip olduğu için yine aynı şekilde üzerine gelirsem bu sandığı açabilir ve kullanabilirim. Fakat bu sandığın içerisine erişebilmek için ilk önce benim bunu kendime sahiplenmem lazım. Yani bu sandığı kullanmak isteyen her oyuncu bu kilitle beraber bu sandığı evcilleştirmesi gerekiyor. Yani tabii ki bu bir sandık olduğu için hiçbir şekilde kilitlemeden bu sandığı hiç kimse açamıyor dostlar. İlk önce ne yapıyoruz? Tabii ki de burada yine kilidimizi kullanıyoruz. Bakın üzerine geldiğimizde tekrar burada evcilleştir butonunun belirdiğini görebilmekteyiz. Artık buna bastığımızda ne olacak? Bu sandığımızı açabileceğiz. Yani sadece bu kilitle bu sandığı evcilleştiren oyuncular bu sandığı açabilir ve kilitlemeden önce herhangi bir kişi bu sandığı açamaz dostlar. Bakın şu anda evcilleştirdik ve artık sandığımızın içerisine erişebiliriz. Burada bulunan aç butonuna bastığımızda artık bakın normal sandık kapasitesinde istediğimiz eşyaları da depolayabiliriz dostlar. Şimdi peki bana şunu sorabilirsiniz. Mesela tamam, biz şu anda içerisini açtık ve kendimize özel yaptık. Fakat bu sandığın kırılabileceğini düşünebilirsiniz. Ama öyle bir şey yok. Gerçekten de bu sandığı ve modumuzda bulunan diğer araçları hiçbir şekilde kırmak mümkün değil. Yani herhangi bir oyuncu kırmak istediğinde bu sandığı hiçbir şekilde yok edemez. Yani mesela deneyecek olursak bakın üzerine vursam da hiçbir şekilde canı bile gitmiyor. Sadece böyle vurma sesi çıkıyor ve bunu yok edemiyorum. Yani herhangi bir kılıcım olsa da veya baltam olsa da artık bu sandığı kıramam. Evet efendim, kısacası bu modumuz da bu şekildeydi. Elimden gelince modun detaylarından ve kullanımından bahsetmeye çalıştım. Umarım modu ve videoyu beğenmişsinizdir. O zaman yavaştan bu videomuzun sonuna gelelim. Bu video hoşunuza giderse alt taraftan videoyu beğenebilir ve sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yandaki bildirimleri açtığınız takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir. İlk yorum yazma şansını siz kazanabilirsiniz dostlar. Ayrıca şu anda katıl butonu üzerimize açıldı. Bana daha fazla destek olmak istiyorsanız bu kanala katılabilir ve sizler de ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz dostlar. Ayrıca katıl butonu ile ilgili bilgiye de açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz efendim. Ayrıca buradan da vermiş olduğu destekten dolayı Hayri Uzay'da Yıldız'a da çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca sizler de bana daha fazla destek olmak istiyorsanız bu kanala katılabilir ve sizler de ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz dostlar. O zaman yavaştan bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.